Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çarpanlar ve katlar konusunu işleyeceğiz. Şöyle tanımla başlayalım. Çarpan nedir çarpan? Bir sayının bölenlerine o sayının çarpanı denir. Bir sayının bölenlerine o sayının çarpanı denir. Çarpanlarını bulmak için, bir sayının çarpanlarını bulmak için kullandığımız birçok farklı yöntem var. Ama en sık kullandığımız yöntem gökkuşağı yöntemidir. Mesela 20 sayısının çarpanlarını bulalım. Burada bölünebilme kurallarını iyi bilmemiz gerekir. 20 sayısı 1'e bölünür. Çift bir sayı olduğu için 2'ye bölünür. Rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı değil. Bu yüzden 3'e bölünemez. 4'e bölünür. 4'e bölersem sonuç 5 olur. Yani 4 ile 5'i eşleştirdim. 2'ye bölersem sonuç 10 olur. 1'e bölersem sonuç 20 olur. 20'nin çarpan sayısına bakalım. 20'nin kaç tane çarpanı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane çarpanı vardır. Bir sayı daha yapalım. Mesela 18 sayısını yapalım. 1'e bölünür. Çift bir sayı olduğu için 2'ye bölünür. Rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olduğu için 3'e bölünür. 3'e bölersem sonuç 6 olur. 2'ye bölersem sonuç 9 olur. 1'e bölersem sonuç 18 olur. 18'in çarpanları kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Şimdi bir sayının çarpanlarını bulurken yanlış yapıp yapmadığınızı eleman eşleştirmeden bulabilirsiniz. Her elemanın bir karşılığının olması gerekir. Bu yüzden de genelde kullandığımız sayıların çift sayı kadar çarpanı vardır. Fakat bazı sayıların çift sayı kadar çarpanı yoktur. Mesela 16 sayısına bakalım. Her sayı gibi 1'e bölünür. Çift bir sayı olduğu için 2'ye bölünür. Rakamları toplamı 3'ün katı değil, 3'e bölünemez, 4'e bölünür. 4'e bölersem sonuç 4 olur. 4'ü bir daha yazmama gerek yok. 4 kendisiyle eşleşti. 2'ye bölersem sonuç 8, 1'e bölersem sonuç 16 olur. Buna göre 16 sayısının kaç tane çarpanı var? 1, 2, 3, 4, 5. Bunun tek sayı adeti kadar çarpanı var. Bir tane daha yapalım. 36 sayısına bakalım. 1'e bölünür. Çift bir sayı olduğu için 2'ye bölünür. Rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olduğu için 3'e bölünür. 4'e bölünür. 6'ya bölünür. 6 kere 6 36'dır. 6 kendisiyle eşleşir. 4 kere 9, 3 kere 12, 2 kere 18, 1 kere 36, 36'ya eşittir. 36'nın pozitif çarpan sayısına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9 tane var. Şimdi az önce dedim ki bazı sayıların tüm çarpanları birbiriyle eşleşir. Yani çift sayı kadar çarpanı vardır. Açıkta eleman kalmaz. Fakat son iki örnekte yaptığımız gibi bazı elemanların bir karşılığı yoktur, açıkta kalır ve dolayısıyla tek sayı kadar çarpanı vardır. Hangi tür sayıların tek sayı kadar çarpanı vardır dediğinde 16, 36, 25, 49, 64 gibi tam kare sayıların tek sayı kadar çarpanı vardır. O halde tam kare sayıları hatırlayalım. 1'in bir tane çarpanı var. O da kendisi. 4, 2'nin karesi, 3'ün karesi, 16, 4'ün karesi, 25, 36, 49, 64, 81 ve 100. Bu sayıların tek sayı kadar çarpanı vardır. Şimdi gelelim asal çarpanlar konusuna. Bir sayının çarpanlarını bulduk. Şimdi bunlardan asal olanları bulalım. Öncelikle geçmiş yıllardaki bilgilerimizden asal sayılar konusunu bir hatırlayalım. Asal sayı neydi? Bir ve kendisinden başka böleni olmayan sayılar asal sayılardı. O zaman en küçük asal sayıdan başlayarak yazalım. En küçük asal sayı 2'dir. 3, 5, 7, 11, 13 diye gider. Bu sayıların bir ve kendisinden başka böleni yoktur. Peki asal çarpan nedir? Asal çarpan. Çarpan neydi? Bir sayının böleni demekti. Asal çarpan ise bir sayının asal böleni demektir. Yani bir sayının bölenlerini yazarız. İçlerinden asal olanları seçeriz. Sayının asal bölenleridir. Bölenleridir. İlk yaptığımız örnek 20 sayısıydı. O zaman 20'nin çarpanlarını tekrar yazalım. 1'e bölünür, 2'ye, 4'e, 4'e bölersem 5 olur, 2'ye bölersem 10 olur, 1'e bölersem 20 olur. Bunlardan asal olanları seçersem 2 ve 5. O zaman 2 ve 5 20'nin asal çarpanıdır. Şimdi her zaman böyle uzun uzun yazmak zorunda değiliz. Bunun iki tane kısa yöntemi var. Bir, çarpan ağacı yöntemi. İki, bölme işlemi yöntemi. Mesela bize 720 sayısının asal çarpanlarını bulun deseydi uzun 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 tek tek yazmak yerine 720 sayısını asal çarpanlarına kısa yoldan ayırabilirdik. Bir tane örnek yapalım. Madem 720 dedik, 720'den yapalım. 2'ye böldüm 360, 2'ye böldüm 180, 2'ye böldüm 90, 2'ye böldüm 45, 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Bu sayılar 720 sayısının asal çarpanlarıdır. Yani 2, 3 ve 5 asal çarpanlarıdır. 720 sayısını bu sayıları yan yana çarparak da hesaplayabiliriz. O zaman 720 eşittir 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2, 3, 3 ve 5. Tabii ki bizler üslü sayıları öğrendiğimiz için uzun uzun böyle yazmak yerine 2 üssü 4 çarpı 3 üssü 2 çarpı 5 üssü 1 olarak gösteririz. Buna da asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazmak deriz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. İyi çalışmalar.